Evet dostlar, benim tekne bu. İşte burada uyuyacağız. <laughs> Şaka yapıyorum. Dostlarım selamlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. 3 aydır görüşmüyoruz. Gerçekten sizleri çok özledim. Bugün evimden son bir video çekiyorum. Bugün taşınıyorum arkadaşlar. Bunu da böyle bir başlangıç olarak tekrar alıp tekrar YouTube'a dönüyorum. Ve uzun zamandır hayalim olan şeyi gerçekleştirmek için şu an yola çıkmak üzereyim. Tüm eşyalarımı toparladım ve tekneye taşınıyorum. Amerika'da tekneye taşınıyorum arkadaşlar. Bu heyecanıma ortak olmanız için bu videoyu çekmek istedim. Bundan sonra teknede her gün vlog yapmayı düşünüyorum. Nasıl yaşıyorum, teknede yaşamın dezavantajları, avantajları nelerdir? Videoda görüşürüz. Dostlar, arabayı böyle hınca hınç doldurdum. Sonra en son şöyle evcil hayvanımızı da aldık. Burada Fiko. Biliyorsunuz ben yılan besliyorum bayağıdır. Böyle tam kendisiyle alışamadık. Bak şey derecesi de düşmüş yere ya. Neyse, bunu gidince ayarlayacağız. Teknede yılan nasıl olacak <laughs> bakalım, göreceğiz yani, beraber bunu izleyeceğiz. Burada da işte propan gazı, küçük tüp bizim bildiğimiz. Her taraf böyle hınca hınç dolu. Şöyle göstereyim. Bayağı doluyuz yani. Bunların hepsini orada taşıması mesele, bakalım. Yani bu uzun zamandır hayalimdi. Gerçekten aşırı heyecanlıyım. Bakalım bizi neler bekliyor, ne gibi maceralar. Görüşürüz. Yani uzun zamandır hiç bu kadar mutlu olmamıştım. Ya ben tekne işlerini zaten ne kadar çok sevdiğimi benim en yakın arkadaşlarım iyi bilir. O yüzden teknede yaşama olayı muazzam oldu ya. Yani <laughs> bakalım neler olacak. Şimdi bu eşyaları taşımak bayağı bir zaman alacak. Yani orada şey gibi bir şey var, böyle bizim çimento arabaları var ya, böyle <laughs> onun gibi bir şey var. Onlar kullanıyorlar yani tekneye gidip gelmede. Bakalım biz de onlar herhalde böyle bir 5 sefer yaparım gibime geliyor. Git gel git gel. Hava kararmadan size tekneyi de göstermek istiyorum. Zaten içeride eşyaları dizeceğiz. Eşyaları <laughs> dizmek bayağı zulüm. Biraz da şuna değinmek istiyorum. Ya şu emniyet kemeri çok ses yapıyor. Bir saniye. Bir saniyenizi alıyorum ha. Şunu takalım abi. Heh. Şimdi bir süredir yılan mı hareket etti lan? Bir süredir dostlar, açıkça söyleyeyim, kendimi çok mutlu hissetmiyordum burada. Yani bilmiyorum nedenini ama yani bu evde mi yoksa yaşadığım yerin küçük olmasından dolayı mı? Bir süredir mutlu hissetmiyordum. Ve böyle bir olay denk geldi. Yani teknede kalma. Ve ben de tabii ki tekne ve Taşınma muhabbetleri yan yana geçerse ben ne derim abi? <laughs> Tamam dedim tabii ki. Şimdi işte bakalım burada ne gibi zorluklar olacak. Spor salonu var. Sonrasında işte içeride musluk var falan. Tuvalet var ayrı, marinanın kendi. Onu kullanabiliyorsun. Jacuzzi'si var. Dışarıda yüzme havuzu var. Ve fitness'ı efsane. Yani bayağı iyi. Kum torbası bile var yani. Ben o denizde mesela teknede abi bir uyansak, şöyle güzel bir kahvaltımızı yapsak, çayımızı içsek veya akşam geldiğinde şöyle yıldızları izlesen, deniz kokusu mis ya. Bir de kano var, arada kano yaparız. Çok güzel günler bizi bekliyor. Abone olun, abone. <laughs> Abone olun da görün bunları. Dostlar dostlar, hala yoldayım, hala gidiyorum. Daha 9 dakika var. Hava da kararıyor. Hava kararmadan size böyle tekneyi falan göstermek istiyorum. Oraları göstermek istiyorum. O yüzden biraz daha basalım. Abi sen döneceksin mi? Sinyal veriyorsun ama. Neyse, varınca görüşürüz. <laughs> Şimdi geldim. Bakın ortam şöyle şu şekilde. Mis gibi. Burada insanlar teknelerini park etmişler. Sessiz, huzurlu. Kuş sesleri. Mis abi. Çipimizi okutuyoruz. Çipi okuttuk. Şöyle şu şekilde. Böyle bir yürüme mesafesi var. Burada insanlar teknelerini park etmişler. Ya bu arada var ya, bayağı huzurlu ya. Ya buraya geldim, sesli konuşamadım lan. <laughs> Dur şimdi burada bir tane daha güvenlik çipi var. Bunu da okutup buradan bunu da okutup girdik abi. Evet, şimdi içerideyiz. Şu şekilde. Her gün böyle bir manzarada uyandığınızı düşünsenize ya. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Bayağı iyi değil mi ya? <laughs> Evet dostlar, benim tekne bu. İşte burada uyuyacağız. <laughs> Şaka yapıyorum. <laughs> Biraz daha büyük. <laughs> Çok merak ettiniz değil mi şu an? Ya abi gerçekten muazzam bir olay oluyor ya. Hayalimi yaşıyorum ya. Yani cidden hayalimi yaşıyorum. Ben her zaman teknede yaşamak istemişim. Hani bu anlayamazsınız diyen bir tane çocuk var ya.
Bu kadar çok mu istiyordun Kaan? Evet. Neden bu kadar çok istiyordun?
Anlayamazsınız.
Budur. İşte budur. Bunu kullanacağız. Bununla bayağı işimiz var. Bunlarla taşıyoruz. Bildiğiniz böyle çimento makinesi gibi. Bunun üstüne eşyayı koyup oradan hop taşıyoruz. Şimdi şöyle bir girelim. Abi tekne budur. Şimdi böyle buradan biraz küçük duruyor ama içine girince öyle değil.
Vay. Buralar ortam budur işte. <laughs> Evet, önümüzdeki günlerde burada yaşayacağız. Çıkmadı ha. Ve evet. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Ben böyle bir parti eşya bırakmıştım daha öncesinde. Şimdi şöyle göstereyim bir kabataslak. Etraf bayağı kirli. Burayı temizleyeceğiz tabii. Bakın burada bayağı geniş bir alan var. Şurada bayağı geniş bir alan var. Mikrodalga, musluk. Abi her şey var ya. Cidden bayağı iyi yani. Şöyle burada böyle bir masa. Ve şurada bir... Ya bu arada bakın yani mesela benim boyu 1.86. Tam böyle kafa kafaya yani. <laughs> 1.85 falan herhalde yani. Şöyle göstereyim bak, benim boy tam böyle ucu ucuna. Şurada şöyle küçük bir televizyonumuz var. Evet. Yatak odası da bu şekilde. Şurada yine bir pencere var. Açılıyor falan. Burayı biraz temizlemek lazım. Tabii biraz temizliğe ihtiyaç var. Şurada bir lambamız var. Şöyle şunu yakayım. Daha net görürüz. Yani bu yatak gayet büyük. Bir kişinin rahat bir şekilde sığabileceği bir yatak. Evet abi, mis. <laughs> Şöyle uyandığınızı düşünün. Şöyle geldin, tamam mı? Buradan güne merhaba dedin. Geliyorsun, geliyorsun, tamam mı? Bak şöyle. Manzaraya bak abi. Böyle bir güne merhaba diyorsun. Şuna bakar mısın? Yani bildiğin denizin içinde yaşıyorsun ya. Ya şuna bir bak ya. Mis. Bu arkadaşlar yelkenli tekne. Bunu kullanmayı bilmiyorum. Şimdilik denize açılmayacağız. Sadece burada yaşamayı düşünüyorum. Bakalım ama ilerleyen zamanlarda açılma olabilir. Hava da buz gibi bu arada. Şöyle abi süreceğimiz günler de gelecek. Bakın burada şöyle musluğum var. Suyu buradan alacağız. Su ve elektrik komple limana ait. Şöyle burayı şimdilik açık bırakıyorum. Su ve elektrik limandan karşılanıyor. Şöyle göstereyim bakın onları da. Şu su gideri. Şu diğer kablo da elektrik. Elektriği suyu buradan alıyoruz. Elektriği de direkt buradan alıyoruz. İşte ne kadar elektrik kullanırsan ona göre ücret ödüyorsun. Komşularımız var. Şurada çok güzel tatlı bir abimiz var. Bir gün tanıştırırım sizi.
This is cool.
You don't know what exactly he was trying to tell you, but you know that it's very deep.
<laughs> Yeah. Can I share this on my channel?
Yeah, it's very deep.
Yeah, thank you. Şimdi yavaştan ben eşyaları taşımaya başlayacağım. Eşya taşırken çok <laughs> video çekemeyeceğim yüksek ihtimalle. Taşındıktan sonra görüşürüz. Dostlar bu şekilde aynen yüklüyoruz. Ondan sonra yani çekmesi daha kolay oluyor. Adamlar böyle bir teknik geliştirmişler. Bence gayet kullanışlı. Hava buz gibi. Burada bir esinti var. Şimdi arkadaşlar geldi bana yardımcı olmaya. Sağ olsunlar. İçeride görüşürüz. Böyle bu şekilde taşıyoruz. İkinci partiyi almaya gidiyoruz. <laughs> Eşya da bayağı var. En son yılanı getireceğiz. Selamlar tekrardan. Bakın şöyle eşyalar her yanda. Yani var ya, ortalık 56 oldu. Şu hale bakın. Bakın şöyle tekneyi size göstereyim. Şöyle şu şekilde. Mutfak. Şurada lavabomuz var. Dışarısı şöyle. Şurada abicim, şurada çok tatlı bir saat var. Çok hoşuma gitti. Oda da bu şekilde. Şimdi şu ısıtıcıyı kullanıyorum. İşte burayı süpürdüm, sildim falan duvarları. Şimdi çarşafımı falan sereceğim. Buradan başlayacağım. Şuraya işte kıyafetlerimi falan dizeceğim. <laughs> Bugün biraz heyecanlı ya. İlk gece yani. Böyle şu an acayip huzur doldum. İlk defa teknede uyuyacağım. Yani daha önce teknem olmuştu ama küçüktü. Yani günübirlik kullanıyordum. Uyumamıştım hiç. Şimdi uzun bir dönem teknede yaşayacağım. Yani öyle planlıyorum. O yüzden güzel, farklı bir heyecan. Şu an mesela şunu kapatayım, çok ses oluyor olabilir. Çok özür diliyorum. Şu an mesela burada uyuyacağım. Bakın şöyle şurada tam yukarıda cam var. Gündüz burası mesela bayağı ışık alabilir aslında. Bak burası ışık alırsa ben gündüz uyursam sıkıntı. Bak bunu düşünmemiştim. Bunun perdesi gibi bir şey var mı acaba? Yani görünürde bir şey yok. Yukarıdan örtsek bunun yukarıdan bir şey olabilir, bir aparatı. Neyse bugünlük böyle idare edeceğiz. Bugün ilk gün, amatörlük günü, o yüzden hiç şey yapmıyorum. Yani tekne sallanması yok. Ama gece uyurken böyle hafif hafif sallanabilir. Yani şöyle, ya tekne küçük değil. Yani bayağı büyük bir tekne, o yüzden çok sallanmıyor. Ben rahatsız edeceğini düşünmüyorum. Ederse de alışırız abicim. Artık denizciyiz. <laughs> Şimdi bu etrafı biraz düzenleyip kıyafetlerimi falan asacağım. Dizeceğim buraya. Çarşafımı, yatağımı, yorganımı falan zaten hepsini ben yıkayıp getirdim. Şöyle şu şekilde poşetleri de. İşte mutfak malzemelerim, bilmem ne, her şey var abi. O yüzden bunların hepsini şu an ayarlamam gerekiyor. Bakalım. Hadi biraz uğraşalım. <laughs> Şurası daralıyor yani, o kafa koyma yeri çok geniş değil. Ama olur ya, yatarız yani. Dur bakalım, <laughs> bugün uyuduktan sonra yarın şeylerimi belirteceğim yani, düşüncelerimi belirteceğim. Bakın dostlar, şunu iptal ettim. Şunlar burada asılıydı. Yani bence bu daha çok kullanışlı. Bu bunların yerine daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Buraya sığarsa tabii. O bence gayet lan olacak gibi. Bu biraz yamuk mu ne? Umarım görünüyordur kamerada her şey. Bence bak böyle daha iyi oldu. Aynen. Yani şu aşağı böyle çorap ve iç çamaşırı koyarım. Buraya da böyle tişört, sivittir abiciğim. Sivitleri gerçi üste koyuyorum. İşte spor tişörtleri, bilmem neler, pantolon. Çok pantolon <laughs> giymiyorum ama bence daha mantıklı oldu şöyle. Siz ne düşünüyorsunuz? Biraz yamuk duruyor. Onun sebebi şundan. Şu yamuk. Yani bunu öyle yapmışlar. Neden bilmiyorum. Şöyle içe doğru yapmışlar. Ama bence böyle daha iyi oldu. Hatta bunu şöyle biraz yanaştırsak bir şey de şuraya sığabilir mesela. Oraya benim bir tane paltom var. Onu mesela asabilirim. Bir tane olsun mesela şurada. Aynen. Hatta bir tane daha asalım. Şu diğerlerini bir tane daha. <laughs> Astıkça asasım geldi. <laughs> Görünmüyormuş yani. 3 tane astık şuraya. Şimdi bunları ya çok yavaş ilerliyorum ya. Benim bazen böyle yavaş çalışmam oluyor ya cidden. Bu niye durdu? Siktir. Bu neden durdu? Bunun niye 3 tane lambası yandı bir anda? Allah Allah. Abi buna ne oldu? Şunu fişten çekeyim. Çalışıyordu gayet. Şu fiş biraz ısınmış ha. Ben fişe doğru biraz şey yaptım. Fişe çevirdik salak gibi de. Böyle biraz ısıtsın, hatta şunu şöyle yere koysam her yeri ısıtır mı ya?
Şöyle yere koydum. Buralar, burada bir tuvalet var ama bu tuvalet iptal. Kullanılmıyor yani. Kesinlikle bu tuvalet kullanılmıyor. Yani belki acil durumda ama hani o kullanıldığında onu geri tekrardan boşaltmak gerekiyor. O da sıkıntı. Oo, bak burada bayağı güzel bir alan var. Mesela bence Ikea'dan buraya bir tane şey alsam. Hani şu sepet gibi bir şey oluyor ya. Bunun içine de kıyafet koyabilirim. Bak burası çok güzel oldu. Bu orayı boş verelim. Burada bir şeyler var ama. Neyse burası güzel. Bak burada da var bir şey. Şurada da şöyle bir oda var. Ya bak teknenin böyle olayları var. Mesela bak şuralarda odalar var. Yani buraları mesela dolduracağım birazdan. Buradaki fiş yerlerini tam çözmem gerekiyor. Bak bu perde de güzelmiş he. <laughs> Tık tık. Güzel. Neyse. Bu arada ben tırda da böyle kalmayı seviyordum. Tırdan sonra bu daha güzel geldi. Ha? Güzel ya yani. Bak yatağımı şöyle serdim mis gibi. Yorganımı koydum. Çarşafımı serdim tertemiz. Şimdi bunlar biraz daha böyle amatör çalışıyorum dostlar ama yavaş yavaş şey yapacağız. Bakın Fiko'nun da yeri burada. Fiko, ne haber Fiko? Bilmeyenler için Fiko benim yılan. Piton. Bol piton var bende. Suyu azalmıştır. Su koyalım ona biraz. Fiko, Fiko, Fiko. Fiko'ya biraz su ekleyelim. Evet. Fiko başını çıkardı. Bak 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 bak. Hemen merak etti ne oluyor bak. Bak kafayı çıkardı oradan bak. Gördünüz mü? Fiko. Ne haber? Yemek yok yemek. Daha 2 gün önce yemek yedin. Bir gün Fiko'ya yemek vermeyi de gösteririm size. <laughs> Ya dostlar çok kötü etraf ya. Burası nasıl toparlanacak lan? 3 gündür bayağı yoruldum. Bu taşınma olayları insanı çok yoruyor cidden. Yani suratım kaymış olabilir artık. Ama devam abi daha bak. Bir kutu burada var. Bir kutu orada var. Ha, bu kutu açılmayacak. Bu kutuya böyle daha çok işe yaramayan yani kullanmadığım şeyler var. Şu kutu var. Şu poşetler var. Ama genel bir etrafı düzenlemek lazım. Yani şu an saat kaç oldu? Saat 10. Bir iki saat böyle tam kapansam bayağı bir ilerlerim diye düşünüyorum. Devam. Bak martı sesi.
Abi bak martılar geldi. Yalnız buralar bak gece çok görünmüyor sanırım ama yani çok güzel bir manzara var. Hava buz gibi. Ama muazzam ya. Baksanıza şu. Size bir şey söyleyeyim mi? O kadar güzel bir koku var ki. O deniz kokusu yani.
Yük çeken motorun yaptığı dalga köpürtmesi.
<laughs> Bu ilk gün. Bakalım bir ay sonra ne olacak yani. Abone olun lütfen. Farklı farklı maceralara atılıyoruz burada ya. Tırı yaptık, onu yaptık, bunu yaptık. Devam. Bu arada bir planım var. Fiko burada. Şu bölgeyi mesela sürüngen grubu dolduracağım. Şuraya da işte deniz akvaryumu, güzel palyaço balığı falan almayı düşünüyorum. Bir de teknenin içinde çok güzel olmaz mı? Ayakkabı oraya koyalım. Ayakkabıyı oraya koyalım. Sonrasında bakın burada bir ton tuşlar var. Bazılarını biliyorum şu an. Bazılarını bilmiyorum. Bu ne? Bilenler aydınlatabilir mi ya? Bunu yorumlara bir yazsanız ya. Denizcilikten anlayanlar kesin vardır. Böyle denizde falan kaldığında hello falan deyip birilerine ulaşabiliriz buradan yani. Bu önemli. Bu da Fiko'nun talaşı. Aslında iyi gidiyoruz dostlar. Bayağı böyle bir düzenledim gibi. Yani bayağı <laughs> çok değil ama şimdi suları yerleştiriyorum şöyle. Biraz böyle durum güncellemesi yapayım dedim. Şöyle diziyorum yavaş yavaş, bakın şöyle. Yani böyle işte elimden geldiğince düzenli dizmeye çalışıyorum. Düzenli dizmeye diyor. Yavaş yavaş ilerliyoruz. <laughs> Ama hala yavaş ilerliyorum. Bu bildiğimiz bizim küçük tüp. Türkiye'deki küçük tüp yani. Şöyle açıyorsun abi. Şuradan hop. Bitti gitti. Bu şekilde. Yoruldum bugün. Bugünlük paydos vereceğim. Evet dostlar. Elimden bu kadar geldi bugün. Çünkü gerçekten çok yoruldum. Yani 3 gündür taşınma işleriyle uğraşıyorum. Bu eşyaları çıkarmak da meseleydi. Buraya getirmek de meseleydi. Evde toplaması zaten ayrı bir meseleydi. Yani hep <laughs> bayağı yorulduk. O yüzden şimdi dinleneyim, yarın çalışacağım zaten. Bundan sonra buradayız. Buralar yani. Her gün buralardayız. Artık teknede yaşıyoruz. Ve sizlerle güzel güzel vloglar yapacağız. Güzel kahvaltılar hazırlayacağız. Kanomuz var. Kanoyla beraber balığa çıkabiliriz. Bir şeyler yapabiliriz. Kuşlar var. Burada çok güzel bir koruma alanı var ve acayip acayip değişik kuşlar gördüm. Onları fotoğraflayabiliriz. Çok güzel maceralı bir günler. Bulup konuşamadım. Maceralı günler bizi bekliyor.
Şu zaten gözlerimden uyku akıyor. Kendinize çok dikkat edin. Seviliyorsunuz. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz dostlar. Bu arada 3 aydır neden yoktum? O konuya da değineceğim. Şöyle bir olay oldu. Ben dostlar hasta oldum biraz. Zaten tüm Türkiye ağır bir salgın, yani tüm dünyada böyle bir ağır bir salgın vardı. Ben de ona burada yakalandım. Biliyorsunuz gurbet ellerde böyle biraz hastalık insanı sıkıntıya sokabiliyor. Yani kötü hissediyorsun. Yani yalnız başına kendini tedavi etmeye çalışıyorsun falan, böyle problemler oluyor yani. O yüzden biraz sıkıntı oldu. Sonrasında da yoğun geçti, işler kötü oldu falan, bir şeylerle uğraştım. 3 aydır yoktum ama döndüm, bomba gibi dönüyoruz. Güzel geliyoruz. Bundan sonra her hafta cuma günü akşam saat 7'de video atacağım, söz veriyorum. Kendinize dikkat edin. İnşallah bu sözümü tutabilirim. <laughs> Hiçbir sorun olmazsa atacağım. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın dostlar.